Hoş geldiniz, ben Sadi. Bugün Remnant iki oynuyoruz. Oyunun birincisi de var, ben oynamadım açıkçası. Sadece ikincisi güzel dediler, oynanır dediler. O yüzden girdim. Girdiğimde bir karakter seçim ekranı vardı. Bunu sizinle beraber yapmaya gerek duymadım çünkü benim için sıkıcı bir ekran. Keltoş bir adam yaptım ve yoluma bakıyorum. Seçeceğim Survivor, Veteran, Nightmare and Apocalypse. Bunlar zorluk seviyeleri. Ortalama şöyle bir şey olsun. Nightmare'de çıldırabilirim. O yüzden Veteran mı yapsam diyorum. Evet, veteran yapalım ve yolumuza bakalım. Do you wish falan filan. Yes yes. Hadi devam. Gunfire Games. Oyunla ilgili çok bir fikrim yok. Hikayeli olduğunu, ilerlemeli olduğunu, bol bol silah kullanacağımızı biliyorum. Ben izlerken Last of Us'a benzettim biraz böyle akışını.
She says, if I wanted to feel sorry for myself, I'd have stayed with your father.
Bakalım neler olacak.
Oh, that is quite a drop. Let me help you down.
Evet, yaptığım keltoş bu.
I've got this.
Önemli yerleri çevirebilirim. Onun haricindeki her yeri çevirmeyi düşünmüyorum açıkçası. Silah ilginç. Oldukça külüstüre benziyor. Ne oluyor lan?
You okay?
Lan? İşte öldük, oyun burada bitti falan. Yani öyle bir şey olmuyordur inşallah. Üzerime tren devrildi. Daha ne olabilir? Yalnız bende de uzun bir tüfek var.
That's three.
Onu gördüm.
What?
Bu üç oldu.
<laughs> Oh, please.
Ne üç oldu? Ne oluyor lan?
Three times I saved your life.
Üç kere hayatını kurtardım diyor.
The sinkhole, your foot.
O delik, o ayaklar falan filan.
What? You'd be dead if my ma hadn't taught me to dress a wound.
Demek ki bize destek olan bir hanımefendi.
Fine. Two times then.
İyi o zaman. İki kere sayalım.
The sinkhole and just now. Ugh. Ugh.
Aa, kol gitmiş.
Hey, let me see that.
Leave it. It's nothing. Hey, I'm fine.
Come on, roll up your sleeve and just admit we're friends already.
O ne lan, böcek gibi ha?
This is not an admission.
Let me see. Hmm.
Yine bir virüs var sanırım oyunda.
It's getting worse.
Gittikçe kötüleşiyor.
Listen, it ain't broken or bleeding.
İlerliyor sanırım hastalık.
It'll calm down. It always does. <sighs> Let's go. The kid said the ward was this way.
Oyunu attı ama bizim canımız yarının birazcık üzerinde başladı.
You ever hear about the North Pole?
That old fairy tale.
Canımız niye bu kadar az acaba?
Yeah, like this ward. Old white guy founds it. Food and fresh water, everyone gets along.
<laughs>
That sounds like a fairy tale to me.
Şu an boş yapıyorlar bu arada.
It's probably just a couple of old-timers holed up underground. I just hope they got a few supplies for trade.
Tasarımlar falan bayağı iyi.
Otherwise, we won't last much longer out here.
Koşabiliyor muyum? Shift'le falan? Hayır. Ben niye topallıyorum peki?
<laughs> You think people actually live like this?
Peki.
Uh, not sure.
Aslında yüzüme bakmaya çalışmıştım ama. Evet.
I don't know what's in that Fulton's original blend, but I never seen nobody that happy before.
Yaptığım karakter bu. Kıyafet değişmiyor bu arada. Sadece yüzü seçebiliyorsunuz.
Not in real life.
<laughs>
Sağ üstte harita var. Gideceğimiz yönü gösteriyor sanırım. Ne oluyor lan? Ayağıma bir şey battı herhalde. Hah, ufaktan hareketlenmeye başladık. Baba, silah çıkardığımıza göre bir şeyler olacak. Mermimiz sınırlı. Bir tane pompalımız var. Total altmış mermili. Bir tane de tabancamız var. Total yüz seksen mermili. Hadi hayırlısı bakalım. Elimize silah verdiklerine göre bir şeyler olacak. Gel bakayım buraya. Yok, kilitli.
Locked. Great. Ugh, we can't turn back now.
Şuradan tırmanalım. Gel gel.
Ain't got nowhere to go.
Yol buldum.
There's gotta be another way.
Bu arada eğitim bölümü gibi bir şey. Bana nasıl zıplanacağını, hoplanacağını, neler yapacağını falan anlatıyor şu an. Basılı tutarak uzun bir sıçrama yapabiliyormuşuz. Onu da öğrendik. Sanırım aşağı ineceğim. E burada kapı varmış. Ben niye uğraştım? Neyse, açalım şunu. Gel gel.
It's about time.
Gel, ben uğraşayım. Sen rahat rahat yürü.
What took you?
Harita olmasını çok beğendim. Sağ üstte harita var bu arada. Dikkat etmeyenler için. Böylece yolumu kaybettim falan gibi bir derdim yok. Haritaya bakarak ilerleyebiliyorum. Bu ne lan? Bloodroot. Kan pıhtısı gibi bir şey. Nasıl alıyorum?
Can't let it go to waste.
Hmm, üstüne gelince otomatik alıyor.
Use it on that bum. What happened to these poor bastards?
Burada bir şey var mı? Çekiç alamıyorum. Sanırım kapıyı açacağız. Hatun. Şşş, tut lan şu kapıyı. Gel gel. Ucundan tut, açak şunu. Şşş, kime diyorum lan? Açsana kapıyı.
Can't let it go to waste. Use it on that bum ankle of yours. Won't help me none.
Ne diyor? Bir şey dedi sanki.
Come on. Let's get some distance between us and
Aa, yedim. Yerden aldım, kan pıhtısını yedim. Ay, midem bulandı.
Over here.
E ben buradayım zaten. Tam tuşlar yeni çıkıyor. Biraz geç geliyor tuşlar. Olabilir.
İnşallah çok bulmacalı bir oyun değildir. Çünkü bulmacalı oyunlarda iyi değilim. Daha çok böyle macera oyunu gibi duruyordu. Biraz o yüzden girdim. Çok bulmaca varsa beni kasar. Beğenirsek serisi gelir. Devam ederiz. Tahminen bir yarım saat kırk beş dakikalık bölüm olmasını bekliyorum. Ee, bu sürelerde de muhtemel bölümlerimiz sürecek. Bu ne lan? Bir şey bulduk.
Oh, this is bad.
Ne oldu lan?
This is bad with a side of broccoli.
Bu çok kötü dedi.
Uh, uh, a side of what?
Nothing.
Bu ne?
Uh, something my ma used to say.
Last of Us'a gittikçe benzemeye <laughs> başladı. Ne oluyor lan? Mantar falan var. Bize mi bulaşacak? Ne olacak?
Uh, Deadwood! Shoot the damn thing!
Bize gelen bir şey var.
Nice shooting.
Tamam, bu kolaydı.
Hey, that don't count, by the way.
R ile mermi doldur diyor. Tamam. Ama mouse'um çok hızlı. Hemen yavaşlatalım. Mouse ayarlarım şimdi daha iyi oldu.
Over here.
Tamam tamam, sakin ol, dur. Geldik. Oradan canavar çıktı ya, illa üzerine koşacağız ha. Şu pompalıyı da hiç denemedik. Pompalıya geçelim bir. Hadi bakayım. Var mı kimse? Yok gibi. Acaba fenerimiz var mı? T'ye bas falan demesi lazım. Derken ben T'ye basınca farklı şeyler çıktı. Sanırım oyunda bir de level var. Power of level diyor. Oyunda ilerledikçe sanırım level atlayacağız. Armor falan var. İlginç. Bak oyun şimdi daha çok dikkatimi çekmeye başladı. Experience falan kasacağız herhalde.
Uh, I'm, uh, starting to think looking for this ward wasn't such a good idea.
Ama çok karanlık. Şu an önümü göremiyorum.
Burası nasıl bir yer ya?
Guess the deadwood ain't all gone after all.
Mantarlar da parlamasa önümüzü göremeyeceğiz ha.
No.
Ain't no way the ward's real. Not with a nest like this out here. You know, maybe best we head back. We retrace our steps. We can find another way out.
Başka bir yol mu bulsak demeye başladı Hatun. Ne oluyor lan?
Uh, oh, this is not happening.
Oo. Pompalı iyiymiş.
Tell me this is not happening.
Hayırdır kardeş? Bir dakika, dodge buldum. Space'te dodge atıyorum. Ama çok yavaş atıyorum. Kaçmaktan ziyade çatışmayı tercih etmem lazım. Hatun ölmüyorsun değil mi? Lazımsın sen bana. Git lan. Oha. Seni yap. Evet. Sahne girdi.
No!
Ben bir şey yapmadım. Ben hata yapmadım. Ben vura vura gidiyordum. Sanırım oyunun akışı bu şekilde.
Oh.
Hadi bakayım.
Not today, assholes!
Hatun da iyi çatışıyor ha.
Hey! This is three, by the way. You know, right here makes for three.
Bu üç oldu bu arada. Yani eğer kurtardıysam üç olmuştur herhalde.
Oh, shit!
Aha şimdi yaptık. O shit'i de şimdi yandık diye çevirdim bu arada. Hayırlı işler.
Hey, listen.
Hey dinle.
For what it's worth, you were a good friend.
Bu arada iyi bir arkadaştın.
You were a good friend.
Gerçekten iyi bir arkadaştın. Son sözlerimizi söylüyoruz sanırım. Bunun tipleri falan da farklı ha. Ne oldu? Ölmedik. Derken o da ne? İnanmıyorum. Ne oluyor lan? Bunlar niye duruyor?
It's okay. You're safe. Whoa, whoa, hold up.
Tamam. Sorun yok.
We're friends.
Burası safe.
We're here to help.
Arkadaşız, yardıma geldik.
Can't hold this forever, Bo!
Bunu sonsuza kadar tutamam. Hatun tutuyor. Hadi bakayım. Büyücümüz geldi. İnşallah mediktir. Can bassa yeter. Bir dakika, medik buymuş lan. Can bastı.
Tamam, bize karakterleri alıştırıyor. Dört farklı karakter var. Şu assassin gibi kız hızlı hareket ediyor falan.
Thanks.
Biz biraz daha ağırız. Muhtemelen silahlarda iyiyiz falan.
Who are you?
Şu adam medic.
Questions later. We gotta get moving.
Öbürü de wizard, sihirbaz.
On three.
üç dediğimde. Canavarları mı bırakacak? Lan? Evet, canavarları üstümüze bırakacak herhalde.
Two. Three!
Lan toprağım, bu kadar güçlüydün de bizi niye heyecana sürükledin?
<sighs> That's all I got. You're on your own now.
Artık kendi başınasınız.
Hey, we still got each other.
Elimden geleni yaptım.
<laughs>
Merak etme, birbirimize sahibiz. İdare ederiz.
Right.
Okey.
Follow us, you two.
Hey ikiniz, bizi takip edin.
That won't be the last of them.
Orada her şeyi çevirmeyeceğim dedim. Yine tüm hikayeyi çevirdim bak çaktırmadan. Ama önemliydi buralar. Önemli yerleri çevireceğim dedim. Burada merdiven var. Buradan gitsek ya. Neyse ben şunları takip edeyim.
Brood are thick down here.
Şu pompalımı da doldurayım arada.
Must be what I felt back at the ward.
Mermileri tek tek dolduruyoruz pompalıyı.
Wait.
on mermi alıyor. Silah değil.
You're from the ward? Shit.
Ve tek tek atıyor. Keşke taramalı gibi bir şeyimiz de olsaydı.
Maybe Santa's real too.
Yeah, it's not far from here, but the way down collapsed behind us. We're gonna have to find another way out.
Pompalı iyi vuruyormuş ama ha. Yani hikaye olmasa orada ben işlerinden geçerdim o canavarların diye düşünüyorum. Ne oluyor lan? Canavar bizi ateş mi etti? Her yerden mermi çıkmaya başladı bir anda. Bir dakika, friendly fire var mı? Yokmuş, tamam. Rahat ateş edebiliriz. Lan çekil aramızdan. Peki nişan almadan ateş etsem? Şöyle. Hmm, nişan almadan yumruk atıyor. İlla nişan alacağız. H S attığımız zaman bayağı damage vuruyoruz. Onu fark ettim. Kendimi Diablo'nun F P S türünde gibi hissettim. Bilmiyorum aranızda Diablo oynayan var mı ama Diablo ikiyi çok uzun süre oynamıştım. Tabanca mermisiymiş o. Alamıyoruz. Şu da pompalı mermisi gibi. Long gun ammo. E al bunu. Ha, E'ye basmam gerekiyor. Bir dakika. Evet, E'ye basmam gerekiyormuş. Bunu da öğrendik. Ne oldu lan? Ben elli beş vuruyorum. Bizimkiler daha az vuruyor sanırım. Tamam, ben buna yumruk atayım.
yüz on vurdum. Hadi bakayım. Damage'im mi arttı, H S mi atıyorum? Sanırım H S atıyorum. Bu arada benim canım artıyor. Biraz önce yere düştüğümde adam bana can vermişti. Ondan dolayı mı acaba? Hemen şunu toplayalım. Şimdilik oyunu beğendim bu arada. Akışı falan iyi. Böyle bir aksiyon var. Şöyle bir dodge'layalım. Gerçi dodge bize yakışmaz ya. Biz çatara patara gideriz. Hadi ben hastayım. Kapıyı siz açın bu sefer. Kapıcı gibi sabahtan beri kapı açıyorum ya. Yine sıra bende. Hadi bakayım. Nereye geldik? Önemli bir yere geldik sanki. Öyle hissettim şu an.
Something's here.
Burada bir şey var. Ne var? Boss var bence burada. Boss geliyor bak. Hissediyorum bunu derinden.
The dead would know they've lost, but they won't lay down without a fight.
Kaybettiğimiz yaratık burada. Peşimizi bırakmıyor gibi bir şey söyledi. Ha? Selamun aleyküm. Hadi bakayım. Ben kaçar. Bir dakika. Pompalı nerede benim? Hı. O neydi lan? Suratıma tükürdü bildiğin. Ananı avradım, geliyor. Cam barı yukarıda bu arada. Şu an fark ettim. Çaktım yüz on. Mermi bitti. Niye bana geliyorsun sürekli? Muhtemelen oyunu öğrettiği için. Oha. Lan lan. Oha. E, içimden geçti, ben öleceğim. Bizde tank yok mu? Lütfen oraya bir dal tank alalım. Şu tükürükleri göremiyorum. Çok seri atıyor. Aha geliyor. Hadi bakayım. Kamera açısı berbat şu an. Abi o kadar adamın arasında sürekli bana saldırman tuhaf oldu ama. Adam beni canlandırıyor. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Eyvallah reis. Ben bir tabancaya geçeyim. Belki daha seri olur. on beş mi? Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Lan çok hızlı geliyor attığı şey. Göremedim. Ama bana geliyor. Dodge'la, dodge'la. Bir daha dodge'la. Bir tane daha dodge'la. Tamam. Canı az kaldı. Bence halledeceğiz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun kardeş? Yeah. Root Ganglia.
Hey, you okay?
Not bad shooting, Traveler.
Time of the Knowledge. Bunlar aldığımız hazineler sanırım.
Yeah, I had some practice.
I'll bet. But don't worry. The ward's as safe a place as any. Safer.
So, it's really real.
Gittiğimiz yer güvenliymiş. Bu gerçek mi?
Food and water and folks living with some old white guy?
Yemek, su.
More or less.
Bunu nasıl çevirebilirim lan? Farklılıktaki insanlar bir arada yaşıyor falan. Öyle mi yani gerçekten diyor.
Oh, let me get you some water.
Uh, I'm fine.
Sana su getireyim mi?
I... Uh,
Yok, ben iyiyim.
Yeah. Ooh, that looks like root rot.
Tabi tabi iyisin.
But I've never seen a case this bad.
Bu kadar kötüsünü hiç görmemiştim.
I'm fine. I don't know why everyone...
We need to get her to the ward, and quick.
Doktor bulmalıyız tabii ki.
Doctor there's our only chance. We'd better get moving, or we lose the light.
Bizim doktor tek şansı olabilir. Hatun cici ya. Hatun'un bir ayağı çukurda, ben söyleyeyim yani. O iş yaş. Burası videonun bitişi için güzel bir yer oldu. Yeni bir bölüme geçmeden önce burada bitirelim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.